Yeni doğum yapmış bütün anneleri sevgiyle kucaklıyorum. Ve sizlerle bana gelen sorulardan yola çıkarak kısa bir sohbet etmek istedim. Öncelikle doğum sürecim biraz zorlu geçti. Çünkü çok fazla kilo aldım. Doktorum ilk 4 ay boyunca hamileliğim sürecinde alacağım bütün kiloyu aldığımı söylemişti. Ve o zaman gerçekten büyük bir hüsrana uğramıştım. Çünkü yediklerime de çok dikkat eden, spor yapan biriydim aslında. Sanırım genetik faktörler çok ağır bastı ve toplam 35 kilo aldım. Bu kilolar doğumdan sonra tamamıyla gitti. Şu an Aren 17 aylık ve ben o halimden çok çok daha zayıfım. Öncelikle hepinizi anlıyorum ve bu süreç geçici bir süreç. Her annenin yaşadığı zorlu dönemleri ben de atlattım. Ve şu anda Aren'le çok güzel bir hayatımız var. Biraz daha detaylandırmam gerekirse, hamileliğimde aldığım kilolar tabii ki sağlık sorunlarına da yol açtı. Ancak ben güçlü durarak ve bunu göğüsleyerek atlattım. İlk 40 süresi, yani lohusalık süresi gerçekten bütün anneler için çok zor. Hepinizi anlıyorum. Fakat bunlar geçici süreler. Bu süreçte neler yaptım? Sadece bebeğime odaklandım ve onu sürekli kucakladım, sevdim. Sütüm gelmesi için elimden gelen her şeyi yaptım. Bunları da detaylı olarak sizinle paylaşacağım. Yediklerimi, nasıl beslendiğimi, bunları da detaylı olarak paylaşacağım. Önemli olan bebeğiniz, ona verdiğiniz sevgi. Gerçekten bu sizi güçlü tutuyor, ayakta tutuyor. Ve ben pandemi döneminde doğum yapmış birisi olarak çok zorlanmıştım. Bu süreç de insanı çok yıpratıyordu. Fakat gördüğünüz gibi şu anda çok güzel, çok tatlı bir bebeğim var ve hayatımız çok güzel devam ediyor. Yeni doğum yapmış anneler, eğer özel sorularınız varsa Instagram adresimizden de YouTube'daki yorumlardan da bana sorularınızı iletebilirsiniz. Hepinize tek tek cevap vereceğim. Yardımcı olacağım, yanınızda olacağım. Çünkü çok zorlu bir süreç, hepinizi anlıyorum. En sık gelen sorulardan kilo verme sürecimle detaylı bilgilendirme yapmak istiyorum size. Bu süreçte ilk 6 ay Aren'e çok fazla odaklandım. Anneliğime odaklandım. Kiloyla hiç ilgilenmedim. Tartıyla hiç ilgilenmedim. Ancak 1-1,5 ay sonucunda tartıyla yüzleştiğimde sadece giden 10 kilonun farkına vardım. Ve bu beni biraz aslında yordu. Uzun bir döneme gireceğimi düşündüm. Fakat o da öyle olmadı. İnanın her şey bebeğinize odaklanınca çok kolay ilerliyor.
Bu süreçte neler yaptım? Bol su içtim. Bebeğime odaklandım dediğim gibi. Ek gıdaya geçene kadar Aren'le çok fazla ilgilendim ve Aren'in beslenmesiyle, sütüyle, anne sütüyle ilgilendim. Bunun için neler yaptım? Bol bol boza içtim. Cennet hurması kurusu tükettim. Bu çok önerilmişti bana. Onun dışında kahvaltılarımda bile taze soğanı çok fazla tükettim. Her emzirmemden sonra tekrar su takviyesi yaptım. Kendime bol bol su içtim. Bunun dışında pandemi dönemi olduğu için bir spor salonu veya dışarıya çıkmama, kısıtlanma süreçleri geldiği için dönem dönem çok zorlandım. Ama evde Leslie yaptım. Aslında YouTube'da Leslie kanalı var. Bununla birlikte evde yürüyüş yapabiliyorsunuz adım atarak, efor sarf ederek çok güzel kilo verebiliyorsunuz. Son 8 kilomu diyetisyenle verdim. İstanbul'dan online bir diyet yaptım. Bu sürece kadar da dediğim gibi ilk 6 ay hiç kiloma odaklanmadım aslında. Çünkü gideceğine emindim. Aren'i beslerken kendi beslenmeme de dikkat ettiğim için aslında dengeli ve öğünlerimi atlamadan beslendiğimde, ara öğünlerimi güzel tükettiğimde, sebze meyve yediğimde gayet kendiliğinden gittiğini gördüm. Yani sağlıklı beslenmenin çok önemli olduğunu gördüm. Abur cubur, fast food kesinlikle tüketmedim. 6. ayın sonuna geldiğimde ise 25 kilonun gittiğini gördüm ve bu beni çok motive etti. Aren'le ek gıdaya başladığımda da buna Aren'in ek gıdasına da çok dikkat edeceğim için onunla birlikte aynı sofrada Aren'in iştahının da artmasına özen gösterdiğim için ne zaman Aren'le birlikte öğünlerine otursam ben de yemek yedim. Aren ne yiyorsa sağlıklı bir şekilde yumurtası, salatalığı, domatesi, zeytini, peyniri ben de onunla aynı şekilde beslendim. Aren'in ek gıdasındaki bütün besinleri evde kendim yaptım. Yoğurdunu, peynirini. Bu süreçte kendim de doğal beslendiğim için kilolarım gitmeye devam etti. Fakat Aren 15 aylık olduktan sonra bu sürecin bende de durduğunu, tıkandığını fark ettim. Ve bir diyetisyene başvurdum. Diyetisyenle birlikte de son 8 kilomdan kurtuldum. Dilerseniz o listeleri de sizinle paylaşacağım. Daha detaylı bilgi almak isterseniz de Instagram adresime de şuraya bir yere bırakacağız. YouTube'da yorumlarda da Instagram'dan DM'de de bizimle iletişim kurabilirsiniz. Severek size cevap vereceğim. Bütün anneleri sevgiyle kucaklıyorum.